Alo.
Ha buyur kızım.
Aşkım ne kızım ya? Aşkım nasılsın?
Sen kimsin?
Ben Arzu.
Ben hacıyım ya yavrum.
Efendim?
Ben hacı.
Tamam, ben zaten hacıyı aramıştım.
Ben... <laughs>
Ay kurban olurum ben sana ya, şu gülüşüne var ya hastayım böyle.
Allah Allah.
Evet, nasılsın aşkım?
Sen nasılsın? İyi misin?
İyidir, iyidir, Allah razı olsun. Sen?
Valla ben böyle Antalya yolundayım.
Aşkım sen Antalya'ya çapkınlık yapmaya mı gidiyorsun yoksa?
Ben mi?
Evet.
Ben hacıyım, hacı, hacı.
Ya sikerim hacı ya. Kes be, ne hacısı? Sen
Ya oğlum, ben şimdi hacıyım mı yavrum ben şimdi, sen bana
ya hacca gidip gelenler hiç o işi yapmıyorlar mı şimdi?
Ben mi?
Evet.
Valla bilmiyorum, ben daha bırakmışım.
Niye? Şey olmuyor mu artık, iş yok mu sende?
Ne? Yok valla bende daha iş kalmadı.
Ya geçenlerde sen dedim ben eski zamparalardan biriyim. Şimdi de diyorsun bende iş kalmadı. Bu ne? O zaman sen çok yabancı bir hacısın.
Aa, evvelden yok. Bak şimdi sen başladın hacıyı taşlamaya kızım. Bak ben var ya kızım, çok büyük bir huvardadım ben zamanında.
He. He.
Yani huvardan da büyüğüm ben yani.
Şimdi?
Zamanında yani ha.
Zamanında.
Zamanında kızım, beni dayım yani hacı dayım huvardanın büyüğüydü zamanında yani.
Hı. Ay aşkım sen yani bilmiyorum, anlamıyorum senden bir şey. Ben yine bir şekil şey yaparım yani.
Nasıl?
Ben seni bir şekil yine yaparım yani.
Yok yok, daha ben dedim, daha ben haca gideceğim daha ben. Dedim daha ben bırakam bu işi.
Yok ya bırakma. Bu işler bırakılır mı? Manyak mısın sen?
Nasıl ya?
Bu işler bırakılır mı hiç?
Bunu yapmayak daha nereye kadar gidecek ya?
Ya boş ver, gittiği yere kadar gitsin işte.
Allah Allah.
Evet.
Sen neden, sen kimsin, sen neyin nesisin? Hele dur seninle bir tanışa kadar.
Ya tamam tanışalım. Ben de diyorum ki tanışalım. Ben Elazığ'da oturuyorum, tamam mı?
Ha, Elazığlı mısın sen?
Evet dulum, eşim ölmüş. Ondan sonra kendime bir aşk arıyorum. Evim de var, arabam da var.
Ben 55 yaşındayım ama benden aşk daha olmaz ha.
Ya olsun, ben yani 55 yaşında olabilirsin.
Ha.
Ben zaten gençlerden hoşlanmıyorum yani.
Böyle ihtiyarlardan mı hoşlanırsın sen?
Hı hı.
<laughs> Ya kızım bırak beni. Çünkü ben namazımın yazımı kılam yavrum.
Ya bir şey olmaz.
Ya.
Tekrar namaz kılarsın.
E?
Tekrar namaz kılarsın. O işi yaptıktan sonra banyo yaparız, tamam mı?
Yok kızım yok.
Ya sen.
Sen yine hiç dayan, hiç karışma. Dur dayı yine namazında.
Ben seni çok arzuluyorum ama.
E? Efendim?
Ben seni çok arzuluyorum.
Sen beni hiç görmüş müsün? Ben nasıl bir adam?
Ya görmüşüm tabii, manyak mısın sen?
Nasıl bir adamım?
Görmesem bu kadar şey yapar mıyım? Bu kadar.
Nasıl bir adamım? Bakalım bir tane bakalım.
Ya 48-50 yaşlarındasın. Hafif
Ha.
külahlısın işte. Ondan sonra hafif göğsün var.
Ha. Valla sen hakikaten de tam üstüne bastın. Siyah külahım var.
Yani.
Siyah külahım var.
Ay sen de bana bassaydın bir kere ne olurdu?
Yok kızım yok, dur ya baba dur.
Ay lütfen ama.
Dur yol gideceğim, anam olasın dur babam dur yavrum dur yol gideyim ben ya.
Ay yol git.
Kızım.
<laughs>
<laughs>
Niye yol gidiyorsun? Ne olacak ki yol gidersen? Arabayı mı devir?
Bak şimdi sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Kızım benden daha aşk olmaz.
Senden de hiçbir bok anlamadım ha.
Ya şimdi ben sen ne dedim şimdi sen yavrum ben sen ne yapayım şimdi sen? Ben ne dedim baba bak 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 sen he?
Ya ben uyandırırım. Ben seni bir şekil şey yaparım yani.
Nasıl yapacağım? Nasıl yapacağım?
Ay sevişiriz önce, tamam mı?
Ha?
Seviştikten sonra artık sen şey yaparsın yani.
<laughs> Ya bırak ki de hacı namazından niyazına devam etsin.
Ya hayır.
Sen gel bu.
Yine namazına devam et bak, ben namazını bırak demiyorum.
E?
Namazını tekrar kılarsın yani.
Gülağa geçirik ya kızım yavrum olasın ha.
Ya senin de şu yavrum kızından bıktım artık. Bana yavrum kızım deme, tamam mı?
E?
Arzu sana.
Ya ne ya sen de adın ne senin adın ne?
Benim adım Arzu.
Aa, iyi maşallah. Çocuğun mocuğun var mı senin?
Ay çocuğum yok vallahi. Hiç doğurmadım yani. Çocuğum olmuyor.
Ya o senin o rahmetli kocan seni sen çocuk hiç yapmadı mı?
Ya olmuyordu. Benim çocuğum olmuyor, tamam mı?
Niye acaba?
Ne bileyim, kısırım ondandır.
Kısır?
Hı hı.
Allah Allah.
Evet.
İyi. Ya valla ben şimdi bu işe bulaşmayayım. Bulaşırsam daha da bu işleri işlemez o.
Bırak. Ya boş ver sen bulaş gitsin ya.
E?
Bak bu kadar ısrar ediyorum, ne olursun.
Hele dur biraz düşüneyim.
Ha?
Ben sana haber veririm sana.
Tamam aşkım. Hadi öpüyorum ben seni.
Ha, oldu. Ha, eyvallah. Şey, yok öpme. Kasım, ben sana haber vereyim ondan sonra öp.
Ben senin her yerinden öpüyorum, tamam mı?
Ha, ya bu telefonu nereden aldın benim telefonumu?
Bir tane dur, bir tane ibneden aldım.
Kimden?
Bir tane ibne Engin var. Hani şu...
O mu sen verdi o ibine?
Ha? Ya o Engin de hiçbir boka yaramıyor.
Ha.
Hep erkeklerle yatıyor. Niye?
Ha.
Niye acaba?
Ya o şimdi o mu sana verdi, o mu sana verdi?
Evet, o bana numaranı verdi.
Ulan kızım ben sana bir şey söyleyeyim yavrum, bak ben sana bir şey doğrusun konuşacağım. Ben zamanında iyi bir hocadım yani. Yani nasıl bilir misin?
Evet.
Böyle serçeyi görseydim serçeyi ucu. Yani uçururdum. Kuşu ha.
Kim bilir eşekleri bile sikmişsindir.
Eşeği başımın tüyü kadar.
Hı hı. Ay, başının tüyü kadar eşek.
Köpeği de etti.
Köpeği de siktin.
Tabii.
Peki hangisi daha çok hoşuna gitti?
Ama gitti. Etmeden az kaldı parçaya attı beni. Gittim anamın etini çalmıştım.
Ha?
Annemin etini çaldım bu dolaptan.
Ay senin anan amına koyayım ben seni.
Hı?
Vay ben senin babanın amına koyamı, anan amına koyamı.
Orospu çocuğu demek köpek sikti.
Vay orospu çocuğu, vay anan amına koyamı. E?
Ha, çok dümbük adam.
Vay senin doğuranın kazanın beyanın amına koyam, anan amına koyam seni.
Giden köpek siktim diyorsun he?
Ha ettim ha ya, yalan mı?
Çok orospu çocuğusun sen Gako.
Nereden belli oğlum, nereden belli?
Köpek siktiğin yerden belli.
Oğlum köpeği siktim, kayışımı da aldı gitti, eti de yedi, edemedim, edemedim.
Ha. O eşek dönüp seni sikmedi mi peki?
Bak hele o bu dünyada, bak hele, bak hele, ne olacak?
İşte bu dünyada siktiklerin o bir dünyada seni sikecek ha.
Öyle bir şey var mı?
Var tabi, sen o zaman onun eleğine dönersin.
Allah Allah, öyle bir şey var mı?
E kimi düşün? Eşek seni siktiyse sen yerinden kalkamazsın da.
Ya vallahi aynı onu yaralı da bana soksa ben patlarım.
Sen çok orospu çocuğusun. Nasıl, nereden belli, nasıl kızla konuştun gevşedin hemen.
Neden belli? Kızdan bir şey demem mi? Kız dedi ki bana bir şey dedim amcam ben daha edemedim. Öyle dedim.
Niye kalkmıyor mu daha?
Yok ya daha ben ne hangi namazından yazındayım ha.
E orospu çocuk o zaman niye konuşuyorsun peki kızla?
Demiş ama ben yine konuşuyorum ne olur? Kötü bir niyetten gönü.
E ne derse razı olacaksın diyeceksin kızım gel beraber olak. Yine Allah.
Yok öyle bir şey dedim mi? Bamda al, kaseti al.